İyi akşamlar değerli izleyiciler. Biliyorsunuz dün Fatih Altaylı ortaya çıkmıştı. Haldun Dormen'in cenazesinde görüntülenmişti. Cezaevinden çıktıktan sonra tek bir video bile paylaşmamış, ortalıkta gözükmemişti. Haliyle birçok kişi kendisine tepki gösterdi. Korktu, sustu, konuşmadı gibi birçok kişi yorumlar attı. Muhalifliği demek ki buraya kadarmış diyerek de sitem edenler vardı. Bugün ise Fatih Altaylı uzun bir aranın ardından ilk videosunu yayınladı. Dünkü tepkilerin ardından yayınlaması ise bir hayli ilginç. Herhalde dünkü tepkiler olmasaydı belki de Fatih Altaylı susmaya devam edecekti. Konuşmasında cezaevi anılarını anlattı, koğuşunu anlattı, cezaevinde olan biteni anlattı. Sonrasında ise dikkat çeken bir detaya yer verdi. Ne dedi? Bundan sonra siyaset konuşmayacağım dedi. Yani siyasi programlar yapmayacakmış. Fatih Altaylı gündemi artık yorumlamayacakmış. Ne anlatacakmış? Bilim tarih anlatacakmış. Fatih Altaylı'yı seyredenler, Fatih Altaylı'ya YouTube kanalında abone olanlar bilim ve tarih anlattığı için mi abone oldular? Fatih Altaylı Habertürk'ten ayrıldıktan sonra kendisini hiçbir ekranda göremedik. Hiçbir gazetede göremedik. Nerede gördük? YouTube'da gördük. YouTube'da kendisini gördüğümüzde ise hepimiz seyrettik, izledik. Boş koltuğunu bile izledik. Ama Fatih Altaylı kendisine bir söz vermiş. Artık siyaset konuşmayacakmış. Ben ona şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bilim tarih programı tutmaz. İsterse magazin işine girsin.